Mikrofon Arapça bir torunlar zehirli zemzem veren dervişlerden bıkan geldi geçtik. Ölmek bile parayla, parayla satın toprağa gömülmek haram yaran kanarsa burada şimdi zaman ve yıldız aklı seslendi. Sistem etkilendi, sistem ertelendi. Bizden gelen fikirlerden kültür siyasetler çok sert. Korkularımın yürüdü panorama harem felsefemin yeni penceresi bana felsefenin dişleri sökülecek. Serserinin bu size olacaktır son seferim söyleşileri nicasyon. Çok mu mutlu sence? Çok konuşma rezil olduk hepsi mutsuz bence. Anahtar olmuş yer baksa çare kara pençe. Hançer saplanmış bu kalbe fayda etmez akçe. Bana baksın beni bir görsün beni bir duysun dostlar. Doğru yoldan çıktınız kolay dostlar. Kim denizde karada kaptan olsun ister. Sizler işte bitmez insanoğlu hep beri ister. Günahla kiren tohum kabusla kiren toplum ne yaptınız bu geçtik içine tarihle önünde öldük her ölümünü her yerine bir günün ardından. Anla dertler bir lavazımlar eksik olmaz. Balık mı başta koktursa balın başı mı koktu. Balın başına gelelim şurasına bak da görsün de kibir. Bunun sorun mudur asli mide içinde. Sır bu insan söyle kibir kime niyet kime kısmet. Panorama harem, felsefemin yeni penceresi bana felsefenin dişleri sökülecek. Serserinin bu size olacaktır. Son seferim söyleşileri nicasyon. Çok mu mutlu sence? Çok konuşma rezil olduk hepsi mutsuz bence. Anahtar olmuş yere baksa çare kara pençe. Hançer saplanmış bu kalbe oyna etmez akçe. Bana baksın beni bir görsün beni bir duysun dostlar. Doğru yoldan çıktığını sayacak öyle dostlar. Kimin denizde karada kaptan olsun ister. Sisler işte bitmez insan o hep eri ister. Varabildiğin yere kadar var. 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 Akarsular dönmez geri, tıpkı gençliğim gibi. Bebekli cerenin ergeni, bir yerde büyümüş meyvesi. Sakal bıyıklar geride kaldı, hurdacının gevdesi. Sevince akne katledildi, soldu yüzümün güneşi. Çivisi düşmüş tablolarda bir resimdi kendisi.
Vallahi benim kafam karıştı.
Kükreye şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi. Tersi döndü güvenin ansızın belirdi dostun hilesi. Fincan kahve içtim kursağımda telvesi. Karıştı yalan kahvesi, baştan akıllara cilvesi. İki boy açmış ihanetin ki katli yok bahanesi. Hayrından umutsuzum getirme bari şehrini. Hepsi aynı yolda yolcu onca bedenin kellesi. Meydan önüne dizilecek bu alınacak ifadesi. Duvarlar olmasaydı kim kovardı kardeş iplisi. Kalbim akla patla dese bütünle yansır pisliği.
Osman Usta coştu.
Altına elle yazmalı lazım mı? Halvetim kasvet kem gözlere şiş. Kem gözlere şiş. Ya ya ya. Ha bir de nasıl edenleri Sinan Nur Şilevan'dan handan unmam ben.
Yok ya.
Nur Şilevan'dan handan unmam.
Yok.
Ahuya felekim ben Şam'dan düşmez kalkmaz bir Allah'tır uyan. Uyan, uyan.
Dur, kapatma, kapatıyorum.